Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha öncesinde birkaç tane masaj aleti incelemiştim. Bunlardan bazıları elektroşok veren türde masaj aletleriydi. Bazıları da tapping hareketleri yapan masaj aletleriydi. Bu videoda inceleyeceğim ürün şu arkamda görmüş olduğunuz Dykemann masaj aleti. Hem ısıtmalı hem de bu tapping hareketini yapan, ovma hareketlerini gerçekleştiren ve gerçek masaja gerçekten ve gerçekten söylüyorum buna en yakın hissettiren masaj aleti bu görmüş olduğunuz ürün. Ve gerçekten çok klas bir çanta içerisinde geliyor. İlk etapta size kutusunu göstereyim. Daha sonrasında ne gibi özellikleri var onlardan bahsedeceğim. Kutu gördüğünüz gibi şu şekilde bir kutu. Bu kutunun üzerinde yazanlar 16 tane masaj başlığı olduğu, çift yönlü kullanıma uygun olduğu, 2 tane tapping başlığının olduğu ve 3 tane hız seçeneğinin olduğu ve pek tabii ki ısıtma seçeneğinin de olduğu yazılmış durumda. Bu bir Alman malı ürün. Şimdi bu kutunun içerisinden neler çıkıyor? İlk etapta onları göstereceğim. İlk çıkan şey şu görmüş olduğunuz çanta. Suni deri olan bu çanta gerçekten çok kaliteli duruyor ve ürünün sağda solda yıpranmasını büyük oranda engellemiş oluyor. Pek tabii ki bir yere taşırken de bu şekilde bir çanta olması çok mükemmel ötesi bir kıyak olmuş ve görünümü de gerçekten çok hoş. Çanta içerisinden çıkan bir tane şarj aleti var. Bu şarj aletinin üzerinde şurada göstergeler bulunmakta. Bu göstergeler %25, 50, 75 ve 100 olarak şarj kapasitesini bizlere göstermekte. Cihazın içerisinde bulunan 3000 miliamperlik batarya sayesinde tek şarj ile 40 ile 60 dakika arasında kullanım süresi sunmakta. Neye göre değişiyor bu 40 ile 60 dakika? En düşük masaj modunda açacak olursanız, yani zayıf titreşimler veren masaj modunda açarsanız 60 dakika, en güçlü ayarda açacak olursanız ortalama olarak 40 dakika bir çalışma süresi bizlere sunulmuş durumda. Bu ağırlığı, yani masajın yoğunluğunu sırf modlarla değil, ayrıca kendi kollarınızla da masaj aletini esneterek veya gevşeterek bu şekilde artırabiliyorsunuz. Nasıl yapacağınızı zaten biraz sonra göreceğiz. Şimdi masaj aletini göstereyim. Masaj aleti de tam olarak bu. Gerçekten büyük ve ağır bir cihaz. Üzerinde şurada gördüğünüz gibi markanın amblemi bulunmakta. Dykemann markasının amblemini görüyorsunuz. Bu tarafta da masaj aletini kontrol etmemiz için tuşlar var. Bunlar neler? Şimdi burada bir tane power on off tuşu var. Bununla açıp kapatma işlemini pek tabii ki yapıyorsunuz. Alt taraftaki şu döner yuvarlak işarette dönüş rotasyonunu değiştiriyor. Yani siz masaja soldan sağa, sağdan sola şeklinde çalıştırdığınızda buna bastığınızda bir diğer yöne geçiyor. Ayrıca cihaz her dakika kendi kendine siz değiştirmeseniz dahi rotasyonu değiştirip farklı yönlere dönerek masajını devam ettiriyor. Şurada görmüş olduğunuz 3 kademeli masaj seçeneğinin ayarlanmasını sağlayan tuş, düşük, orta veya yüksek güçte masajı bundan yaptırabiliyorsunuz. Ayrıca şuradaki tuşa bastığınızda da ısıtma fonksiyonu devreye giriyor ve burada kızılötesi sensörleri sayesinde ısıtma sağlıyor. Masaj yapılan alanda hem sıcaklık da hissediyorsunuz ve böylelikle masajın etkisi bir tık daha yoğun olmuş oluyor.
Cihazı kullanmak için şöyle şu tuşların olduğu kısmı sol tarafınıza alıyorsunuz. Bayağı ağır bir cihaz. Bu arada yaparken dayak yiyor gibi olabilirsiniz. Ama böyle yoğun bir ağrı hissederseniz falan kesinlikle ve kesinlikle bırakmanız gerektiği şurada görmüş olduğunuz kitapçıklar içerisinde yazıyor. Biraz sonra kitapçıkları da beraber inceleyeceğiz. Gerçekten çok kalite kokan bir ürün. Ayrıca şu şekilde içerisinden gelen kitapçığın da neler barındırdığını görseniz gerçekten bu adamlar bu işi profesyonelce yapmış diyeceksiniz. Şimdi kitapçığı bıraktım. Açmak istediğim zaman şuradaki tuşa bir kez basıyorum. Mikrofondan ses duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an çok güzel bir biçimde masaj yapılıyor. Üst tarafta yoğurma başlıkları, 16 tane silindir olan başlık. Altında da tapping hareketini yapan kısım. Bakın masajın yoğunluğunu artırmak istediğimde kollarımı buradan geçirdim ya. Şu şekilde ileri doğru çektiğimde masajın şiddetini artırabiliyorum. Veya hızı artırmak istersem de şuradaki tuşa basıyorum. Şu an evet orta kademedeydi. Şu an zayıfı aldım. Şu an mesela zayıf zayıf hareketlerle masaj yapıyor. İçerisindeki motorlar gerçekten güçlü. Siz ne kadar kendinize böyle çekerseniz çekin motorları durduramıyorsunuz. Masaj yapmaya devam ediyor. Hani şu sinema salonlarının önünde genellikle olan masaj koltukları var ya, onların boynunuza yarattığı etkiyi birebir yapabiliyor bu. Bu pek tabii ki sadece boyun masaj aleti değil. Boyun, bel, kol, bacak, uyluk kısımlarına yapılacak bütün masajlarda gerçekten etkili. Zaten nasıl yapıldığını da şimdi beraber göreceğiz. Bunu evet ne oldu diye bir baktım. Bir dakikada oldu ve yön değişimini gerçekleştirdi. Cihazı çalışırken sizlere şöyle yakından göstereceğim. Bakın şu an ısıtma fonksiyonu da açık olduğu için bu şekilde bir kırmızı ışık görüyorsunuz. Bu kırmızı ışığı kapatmak için ışığı ısıtma fonksiyonuna bir kez basıyorum ve kapanıyor. Bakın şu üst taraftaki 16 tane başlığın bulunduğu kısım, alt tarafta tapping'i gerçekleştiren kısım. Bakın titreşimleri zaten görebiliyorsunuz. Hatta şu ısıtıcıyı açalım da çok daha rahat bir biçimde görülsün. Bakın başlıklar çok net bir şekilde zaten görülebiliyor. İki tane büyük, onun haricinde içerisinde bir sürü de küçük yuvarlak başlık var. Aynı şekilde bu tarafta da 2 mi? Dur bir dakika ya. 2'den fazla sanırım. 3 mü? Valla elime geliyor bir şeyler ama kendi kendine dönüyor şu an. Burada bir sürü bir şeyler bakın. Alt tarafındaki şu tapping başlıklarını da görebiliyorsunuz. Gayet seri bir biçimde ittiriyor ki şu an daha zayıf modda bu çalışıyor. Bunu nasıl kullanabiliyorsunuz? Gösterdiğim gibi isterseniz şurada boyun bölgesinde, isterseniz birazcık daha aşağı indirip bu kısımda bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Etkisi gerçekten muazzam. Hatta ben Böyle daha sert masaj seviyorum. Bunu orta şiddete alıyorum ve kollarımı da birazcık daha ileri doğru esnetiyorum. Bu şekilde masaj etkisini gerçekten muazzam derecede yaşıyorsunuz. Masaj süresi 15 dakika. Siz eğer herhangi bir müdahalede bulunmazsanız 15 dakika sonrasında masajı otomatik olarak bitiriyor. Şu an muazzam derecede zevk veriyor yani. Bir yandan anlatıp bir yandan da bunu yapmak gerçekten harikaymış. Artık videolarımda bunu mu kullansam demeye başladım şu an. Şu şekilde daha da aşağı indirebiliyorsunuz. Bakın yoğunluğunu, masajın yoğunluğunu böyle ya da tapping başlıklarını yukarı çekecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şu an mesela çekiyorum boynuma doğru. Şu kısma yaptığı masaj var ya, gerçekten muazzam derecede. Haricen cihazın özelliklerinden bahsedeceğim. Bu masaj yapmaya devam etsin. Gerçekten harika. Kitapçık şöyle, içerisinde birçok dil barındıran bir kitapçık. Türkçe seçeneği de pek tabii ki içerisinde bulunmakta. Burada neler yazdığını sizlere söyleyeyim. İçindekiler kısmı var, güvenlik önlemleri kısmı var. Etrafta çocuklar varsa bunu bırakmayın diyor. Sadece yetişkinler için olduğu da yazılmış durumda. Masaj aleti aşağıdaki durumlarda kullanılması önerilmez denmiş. Hangi durumlar bunlar? Kardiyovasküler sistem hastalıklarınız varsa, bel fıtığı varsa, bel fıtığı olanlar özellikle bunu soracaklardır. Çünkü daha öncesinde tanıttığım masaj aletlerinde bel fıtığım var, kullanabilir miyim, etki eder mi bana gibi sorular aldım. Böyle aletler maalesef bel fıtığı olan insanlara göre, kişilere göre değil. Bağışıklığın zayıflaması durumunda da kullanılması önerilmemiş. Disklerdeki enflamatör süreçler demiş. Yani sizin omuriliklerinizdeki disklerde herhangi bir sorun varsa o durumda da kullanmanız önerilmemiş. Solunum yolu enfeksiyonu varsa nedense burada kullanılmaması gerektiği söylenmiş. Solunum sistemi hastalıkları varsa da aynı şekilde kullanılmaması söylenmiş. Pek tabii ki cilt hastalıkları da bunların altına eklenmiş durumda. Bundaki genel bilgiler kısmında da şu yazıyor. Sırt ve boyun masaj aleti düzenli kullanımda kas tonusunu ve vücudun genel durumunu iyileştirir demiş. Bunu uzun bir süre kullanımda göreceğiz. Ne kadar etki ettiğini bu tek video olmayacak. İlerleyen dönemlerde ben bu ürünle ilgili bir kullanıcı deneyimi videosu daha paylaşacağım. Bu şu an ilk izlenim videosuydu ve gerçekten çok hoşuma gitti diyebilirim. Haricen burada neler yazmış? Tapping kısmından bahsetmiş. Tapping parmaklarınızla belirli noktaları vurmayı içeren bir terapidir demiş. Yani bunda o terapiyi yaşıyoruz. Şu arkada şu an parmaklarla şöyle tık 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 hareketini bana yaşatıyor. Boyun masaj aleti hangi sorunları çözer demiş. Omuz ve boyun kaslarının gerginliğinde, omuz bölgesinde ağırlık ve gerginlik hissi olduğunda ve kafayı çevirirken şu çıtırtı oluyor ya, mesela bende o çok oluyor. Bakalım onu geçirecek mi? Onu da zamanla anlayacağız. Onu da geçirmesine olanak sağlıyormuş.
Cihazın şarj olmasını şuradaki kablodan yapıyorsunuz. Az önce gösterdiğim adaptörü buraya takıyorsunuz ve yaklaşık 3 saat civarında tam şarj oluyor. Sıfırdan tam şarj oluyor. Kullanım süresi de dediğim gibi 40 ile 60 dakika arasında değişiyor. Isıtma kısmını açtığınız takdirde öyle çok yoğun aman aman deli dehşet bir sıcaklık hissetmiyorsunuz. Sadece bölgeyi hafifçe bir ısıtıyor ve bu da masajın etkisini gerçekten büyük oranda artırıyor diyebilirim. Evet, yön değiştirdi tekrardan. Bu arada böyle çok şiddetli çekecek olursanız derine derine bildiğim bastırıyor. Masaj aletinin kullanımı kısmında zaten az önce sizlere gösterdim. 15 dakika sonra otomatik kapanma özelliğinin olduğunu da zaten söylemiştim. Burada nasıl kullanılması gerektiğini şöyle kitapçıkta da aynı şekilde göstermiş. Bakın burada bazı kısımlar, şurada da bazı kısımlar var. Ben şimdi bunları sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. İlk etapta gösterdiğim kısım şu: boyuna masaj yapma şekli. Bu şekilde tutuyorsunuz ve gördüğünüz gibi kollarımı da aşağı doğru geriyorum ve masajı bu şekilde yaptırıyorum. Bunun şiddetini de ortaya alıyorum bir tık. Daha sonra sırt ve üst kısım omuzlar için de bu şekilde bir masaj yapılması önerilmiş. Aynı şekilde bakın buraya alıyorum ve Allah, muazzam bir şey ya. Gerçekten bunun linkini ben açıklamalarda kesinlikle paylaşacağım. Daha önceki aldığım hiçbir masaj aletine kesinlikle benzemiyor. Sırtın alt kısmı dediği kısımda bunu şu kolları şuraya geçirerek değil de bakın şu şekilde yapmış. Şunu şuradan çıkartalım. Alt sırt kısmına da gördüğünüz gibi bu şekilde masaj yaptırabileceğiniz yazılmış durumda. Ellerinizle şöyle ileri doğru çekerek yoğunluğunu artırabiliyorsunuz veya daha serbest bırakarak yoğunluğunu azaltabiliyorsunuz. Bu arada çok uzun süreli böyle sıkı tutacak olursanız kaşınmalar yapıyor. Daha doğrusu bende öyle bir böyle kaşınma hissiyatı yarattı. Bir iki dakika kaşınıyorsunuz, ondan sonra geçiyor. Yani çok sert yaptıracak olursanız şu altındaki tapping başlıkları sizin vücudunuzda hafiften bir kaşınma hissi yaratabilir. Şimdi dizlerde nasıl kullanıldığını sizlere göstereceğim. Dizlerin üstünde de kullanımı tam olarak şu şekilde. Masaj aletini dizlerinizin üstüne koyuyorsunuz. Dizlerinizi birleştirip ve evet, bu hissiyat gerçekten süper. Buradan ağırlığı ellerinizle aşağı doğru iterek artırabiliyorsunuz veya isterseniz elinizi üstüne koyarak da masaj etkisini artırabiliyorsunuz. Ne kadar baskı uygularsanız masajın etkisi o kadar artıyor. Vücudun geriye kalan kısımlarında nasıl yapıldığını da şimdi sizlere şu fotoğraf üzerinden göstereceğim. Çünkü bunu yapamayacağım maalesef. Ayak kısmında ve baldırlar kısmında nasıl kullanılacağı ile ilgili bakın şurada gösterilmiş. Ayaklarınıza doğru, hatta bunu gösterebilirim sanırım ya. Ayaklarınıza doğru masaj aletini şu şekilde alıyorsunuz. İki ayağınıza da uzandığınızda ellerinizle şu şekilde altına koyacak olursanız ve pek tabii ki bunu da çekecek olursanız şöyle bir masaj etkisi yapıyor ki Abi bu da ayaklara çok güzel geliyormuş. Ya bu vücudun gerçekten her yerinde kullanılabilir bir cihaz sanırım. Yani bundan sonra artık sanırım videolarımda kullanacağım da bir ürün olabilir. Gerçekten günün yorgunluğunu alma bakımından çok işe yarar bir şey. Gözlerim kayıyor artık yani o derece rahatlatıyor. Eğer almak isterseniz şunun kutusunu tekrardan sizlere söyleyeyim. Dykemann Impact KL-42 modeli. Hatta şöyle Türkçe tarafını göstereyim. Bakın şu şekilde bir model gördüğünüz üzere. Eğer siz de bundan satın almak isterseniz açıklamalar kısmında sizler için ürün linkini bırakacağım. Ürünle ilgili pek söyleyecek bir şey yok. Masaj aleti ve gerçekten dediğim gibi piyasada bunun muadilleri bu arada bir sürü var. Benzer ürünlerden bir sürü var. Hatta onda biri fiyata satanlar da var. Ancak bu lisanslı orijinal ürün, yani tavsiye edebileceğim ürün kesinlikle bu olacak. Buna benzeyen ürünleri de pek tabii ki alabilirsiniz ama bunun verdiği hissiyatı yaşayacağınızı hiç zannetmiyorum. Çünkü denedim, yani bu fiyata eğer bu satılıyorsa bunun onda biri fiyata satılandan bunun aynı performansını kesinlikle beklemeyin çünkü olmuyor. Benim videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Bu ürünle ilgili sormak istedikleriniz olacak olursa yorumlar kısmından benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada yorumlar kısmından her yoruma yetişemeyebiliyorum. Bazen yorumlara cevap verebiliyorum, bazen yorumlara cevap veremeyebiliyorum. İş yoğunluğum fazla olduğunda çok fazla yorumlara bakamıyorum. Instagram adresim de aynı şekilde YouTube kanalımda ekli. Eğer çok önemli sormam gerekiyor dediğiniz bir şey varsa Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Ben bu aleti kullanmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.